Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bayrama benimle hazırlan videosu çekiyorum. Bu arada bugün Kurban Bayramı, hepinizin Kurban Bayramı'nı buradan kutluyorum. O zaman elbisemi size göstereyim. Elbisem burada. Şimdi ilk olarak üstüne şu şekil bir karpuz kollu gibi bir şey, bir elbisem var. Altına da şöyle hoş bir pantolon aldım. Kemeri. Evet. Şu şekil. O zaman hadi ben üstümü giyinip geliyorum. Arkadaşlar üstümü giyindim. Böyle oldum. Bence çok güzel oldum. Şimdi sırada size takılarımı göstereceğim. Evet şöyle. Yani bazı takılarımı siz geçen videomdan hatırlarsınız. Geçen bayramı benimle hazırlan videomdan. Evet. Bu sefer az bir takı falan takacağım. İlk başta şöyle çiçekli bir kolye. Çok güzel. Ay, ters döndü, bir dakika. Evet, şöyle çiçekli bir kolye. Şöyle üstünde ismim yazılı bir tane mor bilezik. Bu yüzükleri hatırlarsınız diye düşünüyorum. Şöyle. O zaman bir takalım. İlk başta şöyle bileziğimi taktım. Yüzüklerimi takayım. Ah, bir dakika olmadı. Ben şuraya takacağım. Şunu da şöyle şuraya takacağım. İşte böyle. Şimdi geldik kolyemi takmaya. Bir dakika şunu kapatayım. Evet. Çıkaramıyorum bile yani. Şöyle ortaya gelsin. Evet. Şimdi çeviriyoruz. Takıyorum. Takacağım. Takamıyorum. Evet arkadaşlar, taktım böyle. Bir dakika, ters mi takmışım? Hayır, düz takmışım. Evet, şimdi sırada saçımı yapacağım. Ama saçımı yapmadan önce size güzel mi güzel çantamı göstermek istiyorum. Hemen gelin beraber alalım. Şurada asılı kardeşimin çantasının arkasında asılı. Şunu şöyle koyayım. Aa, evet, işte burada. Kamerayı sabitleyeyim. İşte bu. Çok güzel. Arkadaşlar ben bu çantamı kullanmak isterdim ama bunu geçen bayram kullandığım için onu kullanacağım. Bugün bunu kullanacağım. Hem bu üstüme daha yakışır. Evet, o zaman saçımı ben öreceğim çünkü kendim öremiyorum. O zaman anneme ördürtüp geleceğim. Evet arkadaşlar, saçımı ördüm şu şekil. Şimdi krem ve parfüm süreceğim ve sıkacağım. İlk önce kremle başlayalım.
Oh, çok güzel kokuyor. Şöyle biraz alıyorum. Evet, böyle aldım. Şimdi sürelim. Aa, mis gibi. Evet, sürdüm. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Vanilyamsı gibi bir şey kokuyor. Şimdi son olarak parfümü sıkıyorum. Ters olmuş. Ah, mis gibi koktu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar benim abonelerim çok düşüyor. Lütfen abonelikten çıkmayın. Ve YouTube sana sesleniyorum. Bir daha abonelerimi çekme. Evet, hoşçakalın.